Merhaba, ben Yiğit Yazıcı. Şu an 42 Maslak'taki atölyemdesiniz. 3 senedir bu atölyedeyim. Böyle büyük, geniş bir mekanda olmaktan memnunum şu an. Bir AVM'nin içindeyiz şu an ama burası çok klasik bir AVM değil. Sahipleri koleksiyoncular, sanatla çok iç içe bir aile. Bunlar 2-3 kişi, 2-3 ortaklar. Ve burayı da sanatla duyulan, sanatla özdeşleşmiş bir yer haline getirmek istiyorlar. O yüzden ben buradayım. Ben 3 senedir bu atölyedeyim. Daha önce Nişantaşı'nda bir atölyem vardı. Buraya geldikten sonra ve Nişantaşı'ndayken de çocuklarla da çalışmaya başlamıştım. Çocuklarla workshoplar yapıyorduk. Bu mekan çok rahat olduğu için birkaç proje, birkaç resim, birkaç boyamayla aynı anda çalışabiliyorum. Onun için bunun avantajlarını da kullanıyorum. Şu an pandemi döneminden dolayı çok fazla bir sergi yok. Daha çok her şey online gidiyor. Atölyede siparişler var, işte resimler var. Onlar üzerine çalışıyorum daha çok. Mobilya, objelere ilgim çok küçük yaşlardan itibaren vardı. Ben hediye almazdım. Genelde hediyeleri yapardım. İnsanlara hediyeleri verirdim. Yaptığım hediyeleri verirdim. Daha sonra ilk defa 1998 yılında Akmerkez'de bir sergim oldu. Ayakkabı Dolapları sergisi. Bu sergi çok ilgi gördü. Ayakkabı dolabının bir sanat eserine dönüşmesi fikri insanlara çok heyecan verici gelmişti. Bu dolap benim 1998 yılındaki Akmerkez'deki Bata Ayakkabı Dolapları sergisinden bir dolap. 20 sene bir arkadaşımın evindeydi. Daha sonra yeniden bana geri geldi. Şimdi yeni bir sahibi olacak. Bu ayakkabıyı çok kıymetli düşündüğüm için ve ayakkabıya da çok koymak için çok özen göstermediğimiz için sanat eserine döndürülmüş bir ayakkabı dolabının ayakkabılara daha fazla önem vereceğini karar vermiştim ve böyle bir seri yapmıştım. O serinin bir tane parçası bu. Yanında bir tane posta kutusu var. İşte evinden en son çıkacağın ve elinde olan bir şeyi oraya koyup hatırla diye. Bu serinin 9 tane işin bir tanesi bu dolap.
Daha sonra birkaç sergi daha yaptım. Farklı mobilya tasarımları yapıp bunların üzerine resimler yaptım. Yani farklı malzemeler, boyalar üzerinde çalıştım. Araba boyaları, akrilik boyalar vesaire. Bu üzerinde şu an oturduğumda böyle bir projenin parçasıydı. 3 tane çok eski toneti birleştirip bir bank haline getirdim. Burada da bir fikrim vardı. Sevginin cinsiyeti yoktur. Bu koltuğun üstünde yazan şey bu. Ayrı fikirlere sahip insanların bir arada yaşayabilmeleriyle ilgili bir bank bu. Daha sonra bir Vespa ile bir projemiz vardı. Kasklar boyadık en son. Bu kasklar 3 adet yapıldı şimdi. Daha sonra belki farklı boyama projesi de olacak. Bu Venedik Bienali zamanında 8 tane sanatçının bir arada yaptığı bir sergiden bir parça. Göç konusuyla ilgiliydi. Eğer başka bir ülkeye göç etmek isteseniz acaba yanınızda ne götürürsünüz, ne kadar götürürsünüz? Ben bunu bir tane bavulla anlatmak istedim. Yani bir bavula sığacağım diye tekerlekli, işte taşınabilir ve bütün hayatımı içine koyacağım. Bu bavul ve içindekiler sembolik olarak bunu anlatıyorlar. Bu bavulu da o zaman yapmıştım. Bu da dışına da kendi resmimi yaptım. Yani bu da bir fonksiyonel sanat eseri olabilir diye tanımlanabilir. Çok ince bir çizgi var. Neyin fonksiyonel sanat, neyin değil olduğundan. Ben arada bir ayrım var. O ayrımı anlatayım size. Bence hani sanatta bir tabu vardır. Tuvaldeki resme parmakla dokunamazsınız. Dokunmamalısınız. Zaten ellerimizdeki asit resmin eskimesine de sebep olur. Ama fonksiyonel sanatta dokunulabilir bir sanat eseri yapmış oluyorsunuz. Yani eğer bir çantayı boyayacaksanız o çantayla uzun bir zaman birlikte yaşayacaksınız. Çanta da bir eser ve yaşayan bir obje haline gelecek. Bence en büyük ayrım bu. Fonksiyonel sanatla resim arasındaki ayrım. Projeler, yani aslında çok belirsiz bir zamandayız şu an. Projelerden çok şu an belirli insanların yapmamı istediği bazı resimleri yapıyorum. Yani bunlar biraz daha farklı tip, mesela portreler vesaire gibi işler. Onun dışında sergilere biraz ara verildi. Her şey çok online oldu. Online olduğu için daha çok hazır var olan resimlerden yola çıkıyoruz. Son zamanda Montenegro'da bir otel için danışmanlık yaptım. Onun için bir süre oradaydık.
Ekip olarak, ekip arkadaşlarımla beraber gittik. Resimlerimin konuları zaman içinde çok değişti. Belli bir zaman içinde çok soyut resimler yaptım. Daha sonra daha figüratif resimler yapmaya başladım. Eskiz defterlerim çok önemliydi. O eskiz defterlerin içindeki işler bir süre tuvallere yansıdı. Ve daha sonra eskiz defterlerinin ötesine geçmem gerektiğine karar verdim ve daha farklı bir yöne doğru gittim. Bunlar objeler oldu, mekanlar oldu, çeşitli sembolik araçlar oldu. Zaman zaman trenler, arabalar, bir berber dükkanı serim vardı. Bunların hepsinin farklı fikirleri vardı. Bu bardaklar resim yapılırken kullanılan bardaklar ve o kadar sonuçta estetik hale geliyorlar ki bunları atmaya kıyamıyorum. O yüzden bunları bir şeye dönüştürmeye başladım. Hatta bu atölyede birkaç tane bununla ilgili obje var. Bunlar da sıralarını bekliyorlar. Bir gün bir obje olacaklar veya fonksiyonel bir eser olacaklar. Şu an yeni bir dönem benim için. Yeniden düşünmeye başladım. Neler, nasıl bir kavram üzerinde çalışmalıyım? Bunun üzerinde çalışıyorum şu an. Ve çok yakın bir zamanda farklı tür, yeniden ama belki renkli, belki siyah beyaz yeni resimler yapmaya başlayacağım.